Can abi.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ruh eşim kaç yaşında ona bakıyorum.
Senin seksen yaşındadır kesin.
He, çok komik. on altı. Ay çık çık. yirmi iki. O yirmi sekiz. E biraz fazla oldu. otuz bir mi? otuz dokuz. kırk. E kırk çok.
Yok yok, tam senlik.
kırk beş ne? Dede elini ö- Nene.
Bayramda elini öpersin.
Elini öperim ben bunun. altmış iki yaşında ne?
Oh oh nenelerle. Tabuta girmeden evlen bari.
yetmiş.
Hmm, çok yakışacaksınız.
yetmiş yedi diyor. Lan.
Kaptın seksenlik çıtır ha.
seksen dokuz mu? E benim manita Mefta.
Can abi saymayı öğreniyor hadi. Hmm.
İşte yüz üç yaşında ruh eşim.
yüz on yaşında prensesi kaptın.
yüz on beş. Dünyanın en uzun yaşayan insanı herhalde. yüz yirmi dört.
Can abi kemikleri kaldı, evlen artık.
Kız yüz yirmi, kırk, yüz kırk yedi ne? yüz elli beş yaşında.
Yaşı yaşına boyu boyuna işte ya.